İşte bir mikron seviyesinde bir filtre aslında. Bu da sudaki çözülmemiş partikülleri, kir, tortu, kum ve benzeri parçaları bir mikron seviyesinde tutuyormuş. Geçmesine izin vermiyormuş. Peki bundan sonra membrana giriyor. Aslında membran da şuradaki kısım membran. Bu membran çok önemli. Bunu anlatmalıyım. Membran NASA'nın geliştirdiği bir sistem aslında. NASA uzaya gönderdiği astronotların su ihtiyaçlarını tekrardan karşılaması için geliştirdikleri bir teknoloji. Sürekli uzaya su taşıyamayacakları için götürdükleri suyu her halükarda arıtıp tekrardan kullanmalarını sağlayabilen bir teknoloji, teknoloji aslında. İçerisinde inanılmaz sadece H iki O'nun geçebileceği bir çarşaf var. Bu çarşafı rulo haline getirip bir plastik kabın içine koyup suyun bir tarafından geç, içinde de aynı flüt mantığıyla del-, delikli bir plastik boru var. Su membranın çarşafların üzerinde gezinirken sadece H iki O geçiyor ve ortadaki delikli flüte benzeyen malzemenin